Arkadaşlar kaldığımız yerden yani ikinci bölümünde devam ediyoruz. O zaman hadi başlayalım. Nem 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 nem. Nem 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 nem. Arkadaşlar 2 dakika bekletiyorum sizi. Nem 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 nem. Nem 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 nem. Nem nem. Allah sabah olmuş. Bu ne? Zengin! Ne yapıyorsun zengin? Tık tık. Zengin. Arkadaşlar yanlış bir şey oldu. Bekleyin 2 dakika. Zengin. Zengin. Tık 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 tık.
Ne oldu lan?
Evimi sen mi kırdın?
Evet ben kırdım, ne var?
Ne yapmışsın burada? Bunlar benim değil mi topraklarım?
Evet çaldım.
Seni deli.
Ne deli?
Eşyaları çaldım, eşyalarını, hadi git.
Ne yaptın?
Anneciğim.
Evini çok kötü yap.
Yapma yapma ne olur ya. Yapma yapma yapma. Ne olur yapma yapma yapma. Yapma yapma tamam. Al al al, al bak. Bak götüme bak. <laughs> Yeter yapma zengin. Zengin yapma.
Evin yok mu?
Sana vurabilsem vururdum. Git buradan. Git.
Öldüreyim seni.
Yapma. Tamam özür dilerim.
Kafanı göster.
Al. Al.
Dur ben göstereyim ben. Hani? Bana bak.
Tamam al sen al. <laughs>
Bana bak, bana bana. Bana bak diyor. Hı.
Ne yapıyorsun zengin ya? Git başımdan ya zengin.
Gel buraya.
Dur, dur zengin yapma. Zengin.
Efendim.
Bak. Beni delirtme. Aa! Tamam. Yapma zengin.
Al sana.
Ben oynamıyorum.
Al.
At şeylerimi.
Nerede?
Toprak at toprak. Toprağı at 64 at. Toprak aldım. O toprağımı geri at zengin.
Allah'ın toprağına mı kaldın? Pis toprak.
Tamam artık.
Üstünde pis kok. Üstüne bir şeyler giysene.
Zengin bak benim bir psikopat olduğumu bilmiyorsun ha. Ben bir işte çalışıyorum ha.
Bak. İşine başlarım lan senin.
Aa,
Bekle geliyorum lan, bekle bekle, benim işte çalıştığımı bilmiyorsun sen.
Çiçi.
Hayır hayır. Zengin tamam tamam.
Yiyeceksin onu. Yiyeceğim ki.
Geliyor.
Yiyeceğim diyorum.
Tamam.
Yiyeceğim onu.
Tamam. Tamam yiyeceğim yiyeceğim yiyeceğim.
Yiyeceğim. Yürü al onu.
<laughs>
Gelin buraya.
Zengin seni ben ananı avradını.
Ne diyorsun lan sen? Gel buraya.
Zengin dur, zengin dur, zengin dur, zengin dur. Dur bir şey söyleyeceğim dur.
Ne?
Dur zengin dur. Dur, dur, <laughs> dur. Zengin.
Ne?
Benim içimdeki canavarı çıkartmak istiyor musun?
Ne?
İçimdeki canavarı. Göstereyim.
Canavarı sikeyim.
Eğer beni öldürürsen içimdeki canavarı sana gösteririm.
Hadi göster.
Hazır mısın?
Hayır.
İyi izle. Tabii korkup kaçarsın. Seni bir atarım duvara gidersin, iyi izle. Aa!
Ananı sikeyim.
Aa!
Yürü git.
Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hasan
Oh, kafam! Oh!
neyse arkadaşlar.
Ben uçuyorum. Bay bay.
Arkadaşlar neyse videomuzda görüşürüz.
Evim siktir git sen de, ben bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. 3. bölümün gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.